Evet, hoş geldiniz. Sayın Bakanım, hoş bulduk. Buyurun, buyurun Sayın Bakanım. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihli Çarşamba günü saat on beş on beşte ilk ihbarı aldık. Buradaki ekiplerimiz on beş yirmi gibi müdahale ettiler. İlk beş dakika içerisinde müdahale etti.
Beş dakika içerisinde.
Bu yangının başlangıç noktasını bir açar mısın? O video vardı ya. Efendim, e, burada etkilenen köy olarak iki tane köyümüz, mahalleleri var tabii. Orada yangın o gün aşırı bir rüzgar vardı. Poyraz'ın etkisiyle yangın bu tarafa geldi. Şimdi efendim işte buyurun. Yangının ilk çıkış anı. O biraz ilerlesene, kaç dakikada nereye geldi? Sayın Valim, ilk çıkış anı burası yangının. Bak hemen oraya attı efendim. Bak şu ön tarafa bakın.
Şu karşıda taşın arkası efendim.
Ha, oraya, evet.
Şu taşın orası efendim.
Bakın. Hemen bak oralara attı. Sürelere baktığımızda o ilerleme sürelerini bir gösterelim.
Bak ileri atmış yine.
Evet. Sayın Bakanım, evet. Önüne geçme şansımız olmadı.
Kozalaklarla ve
Kozalaklarla ileri gitme. Önüne geçemedik. Ee, bu arada bizim bu yangın çıktığı anda Adana Bölge Müdürlüğü olarak Adana ve Osmaniye illerimizde yirminci yangındı bu. Yangın efendim teknik eleman olarak otuz üç kişi, mühendis teknik eleman, yaklaşık beş yüz seksen altı tane personel, toplamda altı yüz yirmi kişiyle müdahale ettik. Yangında iki uçak, dört helikopter, arazöz ve su tankı diğer kamu kurumlarıyla beraber yüz kırk dokuz adet burada araç gereç var. İş makinesi yaklaşık kırka yakın iş makinesi, kepçe, dozer, greyder gibi toplamda iki yüz iki adet burada araç gereç var. Yani devletimizin gücü burada her haliyle hissediliyor. Yangınımız kontrol altında, soğutma çalışmalarına devam ediyoruz.
elhamdülillah.
Olası bir olağanüstü bir fırtına, herhangi bir aksilik olmaz ise yangınımızı söndüreceğiz, soğutuyoruz. Arazide şu anda ekiplerimizle beraber çalışıyoruz. Bizi sevindiren Sayın Bakanım, herhangi bir can kaybımızın olmaması.
Elhamdülillah.
Valim.
Devlet olarak çok iyi çalıştık bak.
Çalıştık. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Allah devletimize zeval versin.
Devletimizden, halkımızdan, vatandaşımızla bir fiil çalıştık.
Halkımızdan. Aynen, aynen.
Allah razı olsun hepinizden.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Yani komutanlarımızdan, valimizden, milletvekillerimizden, hepinizden sağ olun, var olun.
Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Bütün zararlarını da karşılayacağız.
Sayın Valimizin şahsında burada sadece e, bu altı yüz personelin içinde hem sivil toplum kuruluşlarından hem jandarmamızın,
Evet.
Köylülerimiz,
emniyetimizin,
Evet,
gönüllülerimiz, herkesten
teşkilatımızın,
evet, evet, evet.
Allah razı olsun.
hem köylülerden, gönüllülerden bir orduyla mücadele ediyor.
Evet.
Aynen. Fahri çalışanlar hariç.
Ben hem şahsınızda hem Sayın Valimizin şahsında Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sizlerden.
Türkiye'nin dört bir yanında var. Hepsiyle mücadele ediyor. Bugün her birinin yanında bakanlarımız var. Cumhurbaşkanımız bizzat Antalya'da, Muğla'da olacak.
Evet.
Allah devlete zeval vermesin.
Amin.
Bunların tamamı,
Allah devletimize, milletimize zeval versin.
Amin.
tamamı yerine gelecek şeyler. Can kaybı olmasın. Duamız o. Geriye kalan evler, barınaklar, Sosyal tesisler, fiziki tesislerin tamamı yerine gelir.
Afet bölgesi ilan etti Cumhurbaşkanı.
Evet, afet bölgesi de ilan etti ve Allah yardımcınız olsun. Allah daha büyük afetlerden muhafaza etsin.
Amin.
Şahsınızda da buradaki bütün ekibe teşekkür ediyorum.
Razı olsun.
Geçmiş olsun.
Gerçek kahraman.
Teşekkür ederim.
Bizim Tekirdağ'ın orman kahramanları. Sabaha kadar çalıştırıp on altı bin buraya arkadaşlarımız geldi. Hepsi can sıkırarak çalıştı.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Osmaniye Fatih'in
Başkanım elinize sağlık.
Bir sıkıntı var mı? Yok. İyi. Allah sağlık versin.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakan yardımcımız.
Sıhhatler olsun. Geçmiş olsun. Allah muhafaza etsin.
Bunların evlerine sıçramadı ama arkada şeyleri var.
Ondan tespitini yaptıracağız.
Bunların tamamı yerine gelir Allah'ın izniyle. Evet. Cana bir şey olmadı. Bunların tamamı tedarik edilir. Bütün eksikler giderilir inşallah.
Sen iyi misin?
İyi olmaya çalışayım.
Sen iyi ol. Gerisi hiç önemli değil.
Allah razı olsun.
Onların hepsini karşılar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Devletimize Allah zeval vermesin.
Amin.
Yani bizim temennimiz sizin bir an önce bu işe müdahale edip halkımızın e, eksiğini tamamlamanız.
İnşallah.
Zararını, ziyanını
İnşallah, inşallah, inşallah kardeş inşallah yani.
Cana gelmesin, sağlığa gelmesin. Geri kalan hepsi
gerisi nasıl hallolur yani.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Yanınızdayız, tamam mı kardeş?
Sağ olun abi.
Afet bölgesi de ilan etti Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Tüm şeyler, yanan evler yapılacak. Zarar ziyan varsa tespit edilecek, bunlar tazmin edilecek. Rahat olun, müsterih olun.
Eyvallah kardeş.
Bak, bakan yardımcımız burada.
Yeter ki cana gelmemiş olsun.
tamam.
Ben geleceğim.
Sayın Valimiz burada, tamam mı?
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Hadi geç.
Geçmiş olsun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar, geçmiş olsun.